Adana'da yaşayan Zeynep Yıldırım, 7 sene önce bir tanıdığı tarafından sana kredi kartı çıkarttıracağım denilerek dolandırıldı. İki kredi kartının da kendi eline geçmeden boşaltıldığını öne süren kadın, şu anda faizleriyle birlikte yaklaşık 100 bin lira borçla karşı karşıya kaldı. Dolandırıcı olduğu öne sürülen adamın geçtiğimiz aylarda başka kişileri de dolandırdığı, onların da şahsı yakalayıp darp edip kadın iç çamaşırı giydirip fotoğraflarını internete yükledikleri ortaya çıktı.
Paraya ihtiyacım vardı, borcum vardı diye oğlumu kurtarayım diye.
Hı hı. Hı hı.
Oğlum cezaevindeydi. Eşimin arkadaşı dedi sana yardımcı oluruz, tanıdığımız vardı. Sana kredi çıkarırız, para alırsın, oğlunu kurtarırsın diye ben kabul ettim.
Hı hı. Hı hı.
Adamlarla bağlantı kurdu. Adam benimle konuştu. Kimlik bilgilerimi aldı. Kaydımı yaptılar. Ondan sonra benimle beraber beni alıp Mersin'e gittik. Evrak onlar imzala düzenledi.
Bankaya mı gittiniz? Mersin'e ne için gittiniz?
Evet, Mersin'deki banka gittik.
Hı hı.
Evrağı onlar düzenledi. Ben sadece baş harfimi yazdım. Okuma yazmam olmadığı için ben düzenleyemiyordum.
Hı hı.
Bekledim kart çıkacak. Oradaki kart gelmeden çıktık geldik eve. Dedi teyze seni eve götürek.
Hı hı.
Sonra banka kartı evine gönderir dedi.
Bunu?
Banka beni aradı. Dedi sizin borcunuz vardır.
Hı hı.
Borcunuzu ödeyin. Sizi yoksa icralık olursunuz.
Hı hı.
Cezaevine girersiniz dedi.
Hı hı.
7 yıldır ben ne yapacağımı bilmiyordum. Çünkü cezaevi deyince zaten oğlum cezaevindeydi.
Hı hı.
Yani ben de cezaevine girirsem kızım, torunum, yaşlı bir kocam var. Onlara kim bakar diye hep korkup kaçıyordum. Bir şey yapamıyorum, şikayet edemiyordum. Çünkü kiminle konuştuysam herkes bana diyordu ki sen cezaevine girersin. Sakın bir şey yapma. Klasik bahaneler uyduruyordu. Hallederiz diyordu. Sen kartı niye iptal ettin diye şey yaptı. Niye şikayet ettin?
Kızdı size bir de.
Evet kızdı. Niye şikayet ettin? Şikayet etmeseydin öderdim. Ben dedim ki ödeyin. Ben kurtulayım. Ben durumumu izah ettim.
Hı hı.
Ben size oğlum için yapıyorum dedim. Siz kalktınız bana bu darbeyi vurdunuz.
Hı hı.
Dedi hadi gidelim sana bir daha kart çıkaracağız. Gittik bir pastanede oturduk. Saat 7.30-8 arasıydı. Kıştı.
Hı hı.
Gittik.
Tanıdığı mı varmış?
Evet, bankacılarla beraber çalışıyor. Bankacı, biz pastanede oturuyorduk. Bir baktım bankacı geldi. Evrakları düzenledi, dedi abla şunun altını imzalayacaksın. Yalnızca benim adımı vermeyeceksin. Sadece diyeceksin ki ben şurada çalışıyorum. Genel müdürüm. Telefon açarsa evet diyeceksin. İyi tamam dedim ben de. Çaresizdim. Çaresizlikten de kabul ettim. Kart çıkmadan, bir şey yapılmadan onu da boşaltmışlardı. 7 yıl önce birinde 30, birinde de 25'ti.
Şu an toplam ne kadar borcunuz var?
Şu anda 100 milyarı geçiyor. Ödeyecek durumum yok. Ben bunu savcıya da verdim. Bir de yakaladım onu. Telefonuna baktım. Başkalarını da dolandırmış. Bankta da beni genel müdür olarak göstermiş. Bense okuma yazmam hiç yok. Hiçbir şey yazamıyorum, okuyamıyorum da. Ben adaletin yerine gelmesini istiyorum. Kesinlikle ödeyecek durumum yok. 7 yıldır intihara kadar gittim. Onun üzüntüsünden kanser hastalığına yakalandım. Ve şu anda tedavi görüyorum. 7 yıldır benim çektiğimi bir ben bilirim bir de Rabbim bilir. Yuvam dağılıyordu neredeyse. Boşanma derecesine geldik.
Tane duruşma.